Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
Merhabalar, ben fonksiyonel tıp hekimi Dr. Hacı Büyükbesnili. Hepinize Kadıköy'den selamlar ediyorum. Bugün Ferhat Bey ile beraberiz. Ferhat Bey tedavisini yarılandı. Ferhat Bey, ne gibi değişiklikler oldu?
Ferhat Çakmak. Öncelikle daha önce zaten 2 hafta, bir 3 hafta önce falan bir tedaviye başladım. Şu an yarısındayım. Ve benim rahatsızlıklar yani strese bağlı, irritable, saç kıran tabii ki strese bağlı saç kıran oluyordu. Ve bağırsak sistemleriyle gelmiştim. Şu an hocamın tavsiyesiyle işte bir tedaviye başladık ve 3 hafta geçti ve bir diyet programı uyguladık. Yaklaşık bir 72-73 kilodan bir 66 kiloya falan şu an düştüm. Ve midem çok rahattı gerçekten ve saçımda zaten yani daha önceye göre saçımda bayağı bir gelişme var. İnce ince beyaz kıllar gelmeye başladı ve gayet şu an durumum iyi ve dün biraz diyeti bozunca hocamın değerini daha iyi anladım. Devam et dedi. Yanlış bir şey yapma dedi ve böyle devam ediyorum.
Beyefendiye özellikle 3 beyazdan etliye, sütlüye, tatlıya dokunmamasını istedik. 3 beyazımız şeker ve şekerli gıdalar, unlu gıdalar ve sütlü gıdalar. Bunlar maalesef vücutta toksik etki yapıyor. Vücudu strese sokuyor, vücudu asidik bir hale getiriyor. Öncelikle bunu bıraktırdık ve beraberinde tavuk eti, dana eti yememesini önerdik. Çok ağır rahatsızlıkları yoktu o yüzden. Beraberinde bitkiselleri düzenli kullandı. Kendisi teşekkür ediyorum. Haftada bir de lenf drenajına geldi. Fevkalade de hızla cevap aldık zaten 3. hafta, 2. haftada. Saçları çıkmaya başladı, karnının şişi indi. Kendisi kilolu olmamasına rağmen göbek gibi şişi vardı karnında, irritable bağırsağa bağlı. Gayet rahat oldu.
Aslında hayallerimde, şu an hayallerimdeyiz, sıkıntı falan yok. Tabii ki yani %100 olduğu zaman yani stresten tabii ki, ama stresim de azaldı bu aralar. Mesela o lenf drenaja girdim ve verdiği diyetten falan bu stresim falan da azaldı. Şu an hani işim gereği çok da stres yapmıyorum.
Ferhat Bey gibi bazı bizim hastalarımız çok bazen hızlı cevap alıyoruz. Hocam benim hiçbir şeyim kalmadı, bir hafta sonra ben niye geliyorum buraya diyorlar. Yani veya 2 hafta sonra veya 3. haftada çok ağır değilse sorunları. Niye geliyorum ben buraya, bir şeyim kalmadı, niye devam ediyorum diyor. Ama vücutun kendini yenilenmesini tamamlaması 3 ay sürüyor. Onarımın tamamlaması 3 ay. Yani ağrı gitti diye problem bitmedi. Problemin kaynağını da biz temizlemek istiyoruz ve onarmak istiyoruz. O yüzden 3 ayı tamamlamasını öneriyoruz kendisine. Kadıköy'den herkese, hepimize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.